Merhaba tatlım, adın nedir?
Merhaba, benim adım Arya.
Argıcım nelerde iyisin, nelerde iyisin, ay, nelerde kötüsün? Bana söyler misin?
Tabii ki e, ben dansta ve vokalde iyiyim ama rapte kötüyüm.
Sorun değil tatlım. Ama rapini geliştirmeni tavsiye ediyorum. Rap iyidir.
Teşekkür ederim.
Sıradaki. Merhaba, ben Belinay.
Merhaba, memnun oldum.
Her şeyde iyiyim. Her, herkesi geçerim ve çok iyiyim, çok güzelim.
Hmm, iddialısın.
Tabii ki.
Ee,
Ne sandınız?
bir, lütfen birazcık jürilere karşı daha nazik davran Belinay'cığım. Sıradaki.
Ay.
Gel.
Merhaba, ben Alina Tatlıses, İbrahim Tatlıses'in torunuyum.
Memnun olduk, memnun olduk.
Biz de memnun olduk canım. Nelerde iyisin, nelerde kötüsün? Benim her şeyim iyi ama sadece rapte birazcık kötüyüm.
E onu o zaman, niye o zaman her şey mi değil diyorsun? Direkt vokalim, dansım iyi, rapim kötü de uzatma yani.
Ay pardon da memnuniyetsiz Berat jürimiz. Lütfen birazcık saygılı olur musun? Yani burada kız kendini tanıtıyor. Niye onu aşağılamaya çalışıyorsun?
Saygılı olmaya çalışıyorum ama ben de böyle bir insanım. Neyse, özür dilerim, sıradaki.
Kendini düzelt Berat.
Çıkışta seninle görüşeceğiz Azra'cığım.
Merhaba, ben Cansu. Ay.
Kanka. <laughs> Merhaba, ben Cansu.
Cansucuğum nelerde iyisin, nelerde kötüsün bana söyleyebilir misin?
Tabii ki ben e, vokalde ve rapte çok iyiyim ama dansım birazcık kötüdür.
Dansını geliştirmeni tavsiye ediyorum. Canım benim.
Teşekkür ederim canım jüricim.
Yağcılığı kabul etmiyoruz. Her türlü davranabilirsin ama saygı çerçevesi içinde davranmanı tavsiye ederim. Sıradaki.
Merhaba, ben Cansu Defne.
Memnun oldum Defneciğim.
İyi. Ben de me- çok memnun oldum.
Nelerde iyisin, nelerde kötüsün Defneciğim?
Ee, benim rapim ve dansım çok iyi.